Evet, şimdi şu koltuğun bazı özelliklerini göstereceğim. Öncelikle şu kumaş kaymıyor ve de terletmiyor. Benim kendi şahsi görüşüm. Arka taraf zaten mesh, şey değil, bu da terletmiyor. Bel desteği, bunun aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ve de kaymıyor. Kendi kendine kaymaması çok önemli. Bu da gayet güzel. Ve de öbür videomu seyrederseniz eğer benim gibi kısa orta boylu olan kişiler şu koltuğu biraz arkaya çekerekten daha iyi bel desteği alabilirler. Onun dışında yine bu başlığını da ayarlayabiliyorsunuz. Şu başlık yüksekliğini şuradan ayarlayabilirsiniz. Tamam mı? Kolluklar bu koltuğu seçmemin en önemli nedeniydi. Bir defa kolluklar çok yumuşak, böyle plastik oldukları halde sert plastik değiller. Arabaların ön konsollarındaki gibi böyle yumuşak bir plastik. Ondan sonra yükseklik ayarları var. Yükseklik ayarı neden önemli derseniz, şimdi şu koltuğu bir masaya yaklaştıralım. Buradan daha iyi göreceksiniz. Tamam mı? Şimdi şu benim standart bir çalışma masası. Sanırım 76 santim yüksekliğinde. Şimdi bakın kollukların birisini en alt seviyeye getirdim. Diğeri de en üst seviyede. Şimdi bunu aşağı indirerekten masanın altına girebiliyorsunuz. Anlatabildim mi? Bunun özelliği ne? Ne önemi var? Ekrana yakın olmak istiyorsanız masanın altına girebilirsiniz. Yine klavyeye yakın olmak istiyorsanız masanın altına girebilirsiniz. Çok önemli bir özellik. Eğer varsayalım kollarınızı mesela klavyeyle yaklaşık aynı hizada desteklemek istiyorsunuz. Bu durumda yine masaya yaklaşmanızı sağlayan şu özellik var. Ondan sonra ben genelde açıkçası şu şekilde kullanıyorum. Çünkü kollarımı dayadığım zaman masaya mümkün olduğunca yakın ve de kollarımın masayla aynı hizada olmasını istiyorum. Ergonomi açısından. Değil düz. Böyle değil, böyle de değil. Gayet gayet rahat. Eğer masaya yakın oturmazsanız hem sırtınız ağrır hem de kambur oturursunuz. Bel desteği de alamazsınız. Yükseklik ayarı. Ondan sonra ve de şu arkada aşağıda bir kol var. Şunu bir aşağıya çevireceğim. Şu kol yardımıyla da Arkası yatabiliyor. Daha şeyde yatırabilirsiniz. Evet. Şu gördüğünüz kol da koltuğun sırtını destekleyen yayın sertliğini ayarlıyor. Yani koltuğun özellikleri genel olarak bu kadar. Emekli mühendisten BENCEler. Uyarsa.